Türkiye'nin en büyük üretim kapasitesine sahip tam otomasyonlu Konya Şeker Yem Fabrikası iki bin dokuz yılında üretime başladı ve kısa sürede kapasitesini arttırdı. Tek fabrikada günlük bin tonu aşan üretim ve satış gücüyle yem sektöründe öncü olan Konya Şeker Yem Fabrikası hayvancılığın gelişimine önemli katkılar sundu. Türkiye'nin en modern ve en büyük kapasiteli yem fabrikalarından biri olan Çumra Yem Fabrikası'nda şeker yem markalı ürünler pancar ekicileri kooperatifleri aracılığıyla üreticilere ulaşıyor. Birinci yem markası ise seçkin bayi organizasyonuyla üreticilerle buluşuyor.
Yani o dönemden
Girdiği her alanda başarısını kanıtlayan ve sektörünün lider isimlerinden olan Konya Şeker, ürettiği ürünlerle de dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. En son çıkardığı enerji martıyla büyükbaş ve küçükbaşta verimliliği artırmayı hedefleyen Konya Şeker, hayvan yetiştiricileri tarafından büyük beğeni topladı. Enerji martı içerisinde bulunan tamponlayıcı maddeden dolayı hayvanlarda oluşan metabolik rahatsızlıkların önüne geçmesinin yanı sıra yüksek nişasta tüketen hayvanlarda gözlemlenen ayak ve tırnak problemlerine de engel oluyor. Küflenme ve bozulma yapmayan enerji martı, hayvan yetiştiricilerinin tercih ettiği ürünler arasında ilk sıralarda yer alıyor.